Çocukluğumdan beri çikolatayı ben çok seviyorum zaten. Çalışırken de her gün bir tane kare çikolata yiyordum. Ee, yani bu aşkım sürekli devam etti. Merak şekline dönüştü. Çikolata üzerine araştırmalar yapmaya başladım. Ee, bunun üzerinde de kursa gittim. İstanbul'da kursa gittim. Kurstan sonra da evde bir deneme çalışmalarım oldu. Baktım etraftan da çok güzel eleştiriler, olumlu eleştiriler aldıktan sonra da evde üretim izni alıp Evden çikolata yapıp satmaya başladık. Sonrasında da bu iş biraz daha büyüdü. Evde olması mümkün olmadı. Burayı açmaya karar verdik. COSGAP desteği aldık. Girişimcilik kurslarına katıldım COSGAP'in. COSGAP desteğiyle açtık zaten burayı da. Bu şekilde de devam ediyoruz. Evde sürekli mesela o çikolatanın içine başka bir şey katıyorum. Yani doğal olan bir şey. Bu dediğim bizim zaten çikolatalarımızın içerisinde doğal olmayan hiçbir şey yok. Tamamen doğal ürün, ürünlerle denemeler yapıyorum yani şekillerde denemeler yapıyorum, çikolataları karıştırarak denemeler yapıyoruz. Kadın girişimcilerin her zaman destekliyoruz, arkasındayız ve çok güzel bir şey yapmış. Çikolataları harika, çok severek beğenerek yedik. Tatlıları da çok güzel. Alcan, yanında <laughs> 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 Beğendiniz? Hı -hı.